Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta berber olacağız. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar burası benim dükkanım. Şöyle bir dükkanımı tanıtmak istiyorum sizlere. Görüyorsunuz ki dükkanım, salonum bence mükemmel bir salon. Ve bir sürü de görüyorsunuz ki burada rakibimiz var. Evet, yanlış duymadınız, rakip yani. Ee, tabii ki de bize rakip olacak hiçbir insan yok biliyorsunuz ki. Ay bu, ay benim çalışanım uyuyor burada. Kevin. Kafayı yemiş, neyse. Biz şimdi bunu tıraş edeceğiz. Nasıl bir saç istiyormuş? Bunu istiyormuş arkadaşlar. Böyle keseceğiz bakalım. Ee, dükkan şeyimizi büyütmemiz lazım ve odalar satın alacağız. Bir sürü bir sürü. Çalışan alabiliyor muyuz acaba? Acaba rakiplerden birini çalışanım yapabiliyor muyum? Çok merak ediyorum. Öyle bir şey varsa çok güzel olur ha. Varsa mükemmel olur. Evet. Ne, niye geldin? Neye geldin?
Etrafa bak ne kadar pis.
Sen kendi berberine bak bence, bana laf edeceğine.
Bakacağım zaten birazdan gelirsen görürsün.
Görürüz, görürüz. Yani ben anlamadım.
Görürüz görürüz.
Arkadaşlar benim berberliğime de laf ediyorlar, kafayı yemiş gibi. Bak bak bak, dışarıda sinsi biri var. Sinsi biri var dışarıda. Ne oldu? Neye geldi? Neye bakıyorsun?
Ya sen niye berber açtın buraya?
Ya sana ne ya? Bak Kevin de uyanıyor artık. Kevin de var. İki kişiyiz. Ağlayın.
Ben- Bence kapatmalısın artık.
Hmm.
Rakibinim ben senin.
Aynen aynen göreceğiz. Bak arkadaşlar nasıl temizliyorum buraları, görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu bilmem ne edit diyor. Bu ne yapacağız kız? Bunu kaldıralım bence. R ne oluyormuş? Bunları kaldıralım, dekore et. Allah Allah. Ha, buraya yeni şeyler alabiliyoruz. Ay arkadaşlar ben bunları kaldıramıyorum. Hepsi paralı bunların. Neyse. Şimdi hemen bir sürü müşteri alıp benim buraları düzeltmem lazım. Yani çok kötü arkadaşlar. Bakar mısınız? Odalarımız yok. Berberimiz küçük. Rakiplerimizden daha iyi olmamız lazım. Evet. Her şeyi atlayalım bakalım. Aa, burayı alabiliyor muyum? Ne kadar param var acaba şu an? Çarkım var. Dur çarkı çevirelim. İnşallah güzel bir para gelir de hemencik odayı alırız. Çok büyük bir oda istiyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Rastgele premium kasa mı? Ay garip garip bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ben anlamadım ama. Güzel bir şey çıktı herhalde, anlamadım. Ama para gelseydi daha iyi olabilirdi sanki, bilemedim. Şimdi hemen şurayı da bir berbere şey yapalım şöyle. Harika. Tabii ki ben, ben mükemmel keserim. En büyük burada bak, bu mahallenin en iyi berberi benim. En ucuz ve en iyi berberi.
Hı hı.
Ne oldu? Ne oldu? Biri aha diye bir ses geliyor. Burayı açtım arkadaşlar.
Beceremedi.
Nasıl beceremedim ya? Ne diyorsun?
Tıraşını beceremedi. Saçımı kesti beceremedi.
Aa, ne güzel yapmış işte, gidiyorsun. Baksana saçına. Allah Allah.
Ha, çok kötü yaptı bu arada.
Çık git ya buradan. Kafayı yemiş. Vallahi kafayı. Aa, aa burada da biri var. Benim kaç param var ya? Paramı görme. Ha, bunu da uyandırabiliyoruz. Artık üç çalışanım var arkadaşlar. Çok iyi oldu bu arada bu. üç çalışan. Çok iyi. Mükemmel. Bakayım sandıklardan bir şeyler alabiliyor muyuz? Aç. Bunu sahip miyim? Ay sandık açıyorum. Güzel bir şey çıksın hadi.
Hadi. Bu ne? Tahta mı bu? Makas mı bu? Bu, bu makas. Daha açamıyorum herhalde. Bunu açabiliyor muyum? Sahibim evet. Ay hadi güzel bir şey çıksın. Wow! Bu da böyle bir makas. Bu daha güzelmiş arkadaşlar. Ben bunu daha çok beğendim. Evet. Aşırı iyiymiş. Bu da çok iyi. Bu daha açamıyorum herhalde. Evet. Çıkmamız lazım buradan. Birazcık. Aferin kız sana. Sarrah ne güzel çalışıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sarrah aşırı çalışıyor. Ben bunu upgrade diyebiliyormuşum ama paramız yok şu anda upgradeleme. Burayı beni bir yere götürüyorlar. Aa, üst katım açıldı mı benim? Üst katımı açtırıyorlar bana. Oha! Free ödül. Ay çok güzel oldu. Artık üst katımız da var. Steven'ı da aktifleştirmem lazım ama param yok. Birazcık para şey yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi yerlerimiz falan da bayağı pis. Bunları hepsini düzeltmemiz lazım. Kevin de oturuyor. Ben şunu bir şey yapayım. Saç tarzı yapalım. Şimdi hanımefendi şöyle bir saç tarzı yapıyoruz. Şöyle pıt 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 kesiyoruz gördüğünüz gibi. Hop. Bu arada oyunu aşırı beğendim arkadaşlar. Oyun çok iyi gibi. Şöyle güzelce.
Ya ne çalışanım beni kel yaptı ya.
Ne var? Ah! Ay. Ay. Ay kusura bakmayın, yapmazdı aslında Kevin böyle şeyler. Nasıl sizi böyle kel yapabilir?
Ya nasıl yapmaz ya, saçlarım gitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Ee, peruk takabiliriz. Peruk taktıralım size hanımefendi.
Ya ben gidiyorum ya. Kendi mağazamda takarım peruğu.
Git be. Allah Allah. Gelip buraya mağazama çöp şey, bir şey yapamazsın.
Hala konuşuyorsun ya.
Git buradan. Aa, burada hediyeler var. Bunları alabiliyor muyum? <gasps> Para. Para para para. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Üst kata çağırıyor biri beni. Aa, burayı da mı açabiliyorum? Oha! Büyük büyük bir berberim var. Artık kocaman. Ay bunu uyandıralım. Bu ne yapıyor? Bu yıkama mı yapıyor? Bir şeyler yapılıyor. Wow, değişik değişik stiller var. Bakın bronzlaştırma tarzı bir şeyler de var. elli kalmış arkadaşlar. Bence bu oyunun serisini istiyorsanız like butonuna abanın. Çok güzel olur. Like butonuna abanın. Ben buradaki bütün yerleri açacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ne yapıyorsun Nurgül? Ay.
Ya, ya bu saç ne?
Ay Nurgül. Ne olmuş saçın öyle senin?
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Ay.
Şikayet edeceğim sizi ya.
Ya git be, nereye gidiyorsan be. Et şikayetini. Allah Allah. Arkadaşlar bize hep çöp atıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Burayı da açalım. Kocaman bir salonum var, kıskanıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Merhabalar Sam beyefendiciğimiz. Merhabalar. Ay. Ay gerçekten inanılmaz kıskanç insanlar var arkadaşlar. Benim birazcık para kasmam lazım. Şöyle hemen para kasalım. Birazcık bu etrafı temizleyelim istiyorum sizlerle birlikte. Biraz mükemmellik yapamadım ama neyse. Şimdi şurayı da falan bir temizleyelim. Yerlerimiz böyle çok kötü. Burayı da temizleyelim. Burayı da temizleyelim. Çok güzel. Çok güzel. Burayı temizleyelim. Birazcık yerler niye bu kadar kirli ya, anlayamadım ki. Buyurun, kime bakmıştınız?
Ay.
Ya ben saçlarımın ışından alacağım da.
Evet, e, Kevin Bey yapar. Siz uçlarından mı aldıracaksınız sadece?
Evet. Evet.
Tamam. E, Kevin Bey ilklerin uçlarından aldırın hemen. Hanımefendinin saçlarını uçlarından alacağız sadece ve sadece uçları. Ee, ne oldu?
Ay, saçlarım çok güzel oldu ya.
Beğendiniz mi? Gerçekten mi?
Hı, beğendim.
O zaman bize bir e, şey yapın, geri bildirim falan verin. Beğendiğinize dair. Çünkü biz e, biliyorsunuz büyümeye çalışıyoruz. <laughs> Kuaför salonumuz büyük, kocaman bir salon olacak.
Tamam. Görüşürüz. Bir dahaki görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz. Oh be, memnun olan bir müşteri. Ne kadar şanslıyız. Bu Kevin niye uyuyor ya? Bu niye uyuyor? Bunu, aa, buna dört K verelim. Bu da çalışmaya başlasın arkadaşlar. Bu ne? Bu on K mı istiyor? Sonra bunu çalıştıralım. Steven de uyuyormuş. Bu kaç istiyor? üç K. üç K'da buna verelim. Bu da çalışsın. Çok fazla para istiyorum arkadaşlar. Para para para. elli beş kalmış bunu açmak. Hmm. Birazcık daha çalışmamız lazım. Şu anda hemen şöyle bir şu hanımefendinin e, şunu açalım. iki K buna verelim. Bu hanımefendiye ben bir tane dalgalı saç modeli yapayım. Seveceğine inanıyorum. Şu an bu hanımefendiye para vererek daha güzel bir saç modeli yapıyorum gördüğünüz gibi. Aa, kim geldi? Merhabalar.
Ben saçlarımı eski haline getirmek istiyorum.
Ee, peki üst katta var bir tane hanımefendi, ona yaptırabilirsiniz. O şu anda boş. Allah Allah. Kafayı yemiş ya. Hem bizden şikayetçi oluyor hem de şey yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ne kadar istiyor? Bu bir şey istiyordu ama anlamı göremedim ya. Aa. Ay, Robux istiyor bu adam. Bu adamı hiç çalıştırmayacağım arkadaşlar. on beş K'mız oldu. Gidip orayı açtıralım. Neresiydi? Burası mıydı? Burayı mı? Daha fazla para lazım. Aa, elli kalmış kız. Burası on beş K değil. Ha, şu adamı açacaktık, doğru. Bu adamı nasıl açacağız? Daha demin çıktı sanki Robux şeysi. Hmm. Garip. O yüz elli K ne ya? yüz elli K'yı kim açıyor ya?
Bu saç ne?
Efendim? Ay. Ay tövbe bismillah. Buğdaya benzemişsiniz.
<chuckles> Ya bu ne?
Siz <laughs> sana ne olmuş?
Ya ya bana peruk taktılar.
Sana ne olmuş? E ne güzel olmuş işte, peruk kapatmış kaşlarınızı.
Ya kaşlarım benim gayet de güzeldi bir kere.
E tabi tabi. Bence hiç güzel değildi de o yüzden size bir kahkülü bir saç kesimi önermişler.
Sen kendi saçlarına bak hem.
Ben bakıyorum, bizim gayet saçlarım sarı ve normal, güzel, fresh yani hanımefendi.
Yıpranmış. Benim de sarı bak parlıyor resmen.
<unintelligible> Gel şikayet edelim.
Sizinki biraz iğrenç. Ya git be buğday, buğday saç, yürü.
Gel Yağmur gör.
Buğday kafalı seni.
Ya siz yaptınız, gel fotosunu
Hadi
Gel şikayet edelim
alacağım ben buranın.
hadi buğday kafalı yürü yürü, anca gidersin, anca gidersin.
gel ya.
Allah Allah.
Buğday kafalı ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Neler neler yapıyorlar. Neler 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 neler. Şimdi şu adama da bir tane erkek mo- saç modeli yapalım şöyle. Bak ne güzel de kesiyorum. Ben ne güzel saç modelleri. Ay. Ay biraz kötü bir şey yaptım. Çok özür dilerim. Çok, I'm sorry, I'm sorry. Gerçekten çok özür dilerim. Ee, nereye açsak ya? Bu adam niye uyuyor ya? Bu adam Robux istiyor. yirmi kalmış. Burayı açalım arkadaşlar. Wow, upgrade yapabiliyoruz. Bence şu kadını upgrade diyelim. Bir levelden çıkartalım artık. Şöyle altı K, iki level olsun. Evet. Hatta bunu üç level yapalım. Oh, hadi sana güveniyorum Sarah. Gerçekten sana güveniyorum. Mükemmel iş çıkaracaksan. Kevin seni de upgrade diyelim ya. Sen böyle olmazsın Kevin. Kevin'i bir kez daha upgrade diyelim. Güzel oldu. Evet. Şu anda üç level kuaförlerimiz var. Çok güzel. altı K bunu alamıyoruz. Aa, aldık. Bunu yapalım. Hoppa. Şu adama kusursuz bir saç modeli geliyor hemen beyefendiye. Buraya bir çay alalım. Çaycı yok mu? Hemen şöyle bir çay söyleyelim. Çay yok mu çay? Çaycı. Çaycı nerede acaba ya? Çaycı. Müşterilerim çay istiyor. Bize hemen bir on tane çay gönder. Gelir herhalde arkadaşlar şöyle. Bu hanımefendiye de şöyle bir wolf cut kesimli bir saç modeli yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel bir saç kesimi. Hanımefendi bir daha beklerim. Bir daha beklerim. Siz niye geldiniz?
Ya çaycıyım ya ben burada.
Aa, sen ne ara çaycı oldun ya? Aa, erkek değil miydi ya sizin?
Ya ben burada şu Kevin'la konuştum.
Sizin şeyin erkekti sanki. Çaycınız.
Erkek mi?
He.
Ne?
Evet.
Ya ben erkek falan değilim.
Peki peki. Peki tamam. Peki. Hadi git.
Neyse şunlara çay vereyim.
Ay yağlı yağlı saçların var senin de ha.
Bana mı diyorsun sen?
Evet sana diyorum yağlı yağlı.
Ya sen kendi saçlarına bak ya.
Ben kendi saçlarıma bakıyorum tabii ki. Çok fresh bir saçlarım var.
Neyse. Hmm, bayağı.
Kuaför olmak bunu gerektirir. Gerçekten kuaför olmak bunu gerektirir. Of arkadaşlar para da nasıl para geliyor görüyorsunuz değil mi? Bu adam niye çalışmıyor? Aa, bu bana mı yapıyor ya? Aa, sen bana... Aa, kafayı yemiş. Bu sen burada kalsın. Depresyonda herhalde arkadaşlar. Ay hanımefendi iyi misiniz? Kafanız çıkacak gibi yerinden. Heh, iyi iyi bir şey yok. Bu adam uyuyor arkadaşlar. Robux'la çalışıyor bu. Bunu yükseltemeyiz. Ay uyuyan adam hiç de sevmem. Vallahi uyuyan adam sevmem. Bu neymiş? Hmm, bunu açamıyoruz ama benim şeyim bitti. Hediyelerimiz var. Hediye alalım arkadaşlar bakın. Of paralara bak paralara mükemmel. Ay buralarım çok kötü hep ya. Buraları düzeltmemiz lazım bizim.
Bunu da böyle cleanleyelim. Kevin az daha çalış Kevin. Allah Allah. Bunu kaldırabiliyor muyuz acaba? Bu ne ki? Bunlar ne böyle kafayı yemiş gibiler. Buna böyle. Heh. Dekor edebiliyoruz ama değişik bir dekor yeri yani, anlamadım. Şöyle. Şurada da var bir yer. Heh. Ay buralar ne böyle arkadaşlar, çok pahalı. Buyurun. Kime baktınız?
Çok çirkin bir yer burası.
Merhabalar.
Ne böyle ya?
Ee, e, tıraşa mı ihtiyacınız vardı beyefendi?
Ya. Yok. Ben sana, ben sana bir şey gösterecektim.
Ne göstereceksin?
Gel gel.
Allah Allah. Bu adam ne kadar garip ya.
Hı,
Buyurun. Burası neresi ya?
Gelin gelin. Ha, böyle iğrenç dükkanlarda çalışmaya sıkılmadınız mı ya? Buyurun gelin benim dükkanıma.
Wow! Dükkanınıza bakın. Nasıl yaptınız?
Ya tabii biz yıllardır bu işin içindeyiz yani.
Oha, ferahlamış ama ikinci kat açık değil.
İkinci kaç atık değil, sebebi yeni aldık dükkanı, yavaş yavaş gelişiyor işte böyle.
Oha. Çok güzel.
Buğday kafalı, sen ne yapıyorsun burada?
Ya saçımı düzeltmeye geldim ben.
Bu kuaföre mi geldin? Bu kuaföre boş ver, gelme sen.
Evet.
Burada ne yapacaksın ya?
Ay, burası çok güzel ya. Ben de burada yaptıracağım.
Şöyle mükemmel şekilde kestim.
Hayır ya, sen çaycı git, bana çay getir çabuk çabuk.
Ya ben iki iş yapıyorum, tamam mı?
Ve çaycıya da ihtiyacım var benim. Çaycıya da ihtiyacım var.
Ya
Üst katımızı da açalım.
Ben burada çalışacağım ya. Ben burada çaycı olmak istiyorum.
aa ay buralar niye bu kadar fresh? Hemen kendi evime gidip de yapmam lazım bunları ya. Arkadaşlar hemen eve ışınlanalım. Ay bir de benim evime bakın. Ay benim bir şeyler yapmam lazım. Yerleri nasıl değiştireceğim? Aa, burada bakıyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. R. Bilmem, buna edit medit diyor, hiçbir şey çıkmıyor bende. Aa. Ya o adam nasıl yaptı acaba? O adama sormam lazım benim. Hmm, yanlarda da bir şey yok gibi. İstatistikler var, bir şey yok ki. Allah Allah. Gidip o adama bir sorayım. Beyefendi. Be Beyefendi ne nasıl yaptınız?
Ne var ya? Neyi?
O düzeltmeyi.
Parkeci çağırdım.
Parkeciyi nereden çağırıyoruz?
E yandaki dükkan ya. Şu neydi ismi ya?
Bakayım. Hangi dükkan ya? Bir sürü dükkan var.
Abi
Allah Allah. Bura benim salonum da buradan mı yapıyoruz acaba? Aa. Vallahi çok garip arkadaşlar. Benim ama parkeyi düzeltmem lazım. Ya yeniden doğmaya basalım bakalım. Wow! Arkadaşlar salonuma bakın. Yenilendi ama kapandı her yer. Ay Güzel oldu ama gerçekten çok kapandı yerler. Benim biraz daha çalışmam lazım o yüzden. Ay cüzdanımdaki paralara bakın. Ay çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Resmen sıfırlandım şu anda ama daha iyi bir berber oldum şu anda. O adam gibi oldum. Fark ettiniz mi? İnanamıyorum. Çabuk çabuk hemen para kasmam lazım. Ay buna ne oldu? Ay hanımefendi iyi misiniz? Yere düştü hanımefendi ya. Kafayı yemiş. Şimdi bu hanımefendiye de bir tane bir e, wolf cut kesimi gider arkadaşlar. Wolf cut kesimi herkese gitmez ama bu hanımefendiye gider. Ben inanıyorum. Evet, kaç paramız oldu? Hemen Kevin'i aktifleştirmem lazım benim ya. Tek kişilik kuaför çok zor arkadaşlar. Şöyle bir, bu adama da bir wolf cut gider. Hoppa. Bunları da böyle keselim, doğrayalım. Oh oh çok güzel. Şimdi Kevin'i upgrade'leşti. Artık Kevin de e, çalışıyor. Mükemmel oldu. Size bir dalgalı gider hanımefendi. Size bir dalgalı yapalım. Hoppa.
Bu ne be?
Evet. Ne gülüyorsunuz ya?
<laughs> Sen hala bu iğrenç dükkanda mı çalışıyorsun? Bir de benimkini gör.
Ya ne diyorsunuz? Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu serinin devam ediyorsanız like butonuna abone olursunuz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye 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 bye.